Savaş ÇÜM'le yüzde yüz gerçek analizde hepiniz hoş geldiniz dostlar. Hızlı bir şekilde Bitcoin son dakika gündem değerlendirmesi yapacağız. Bitcoin'de biliyorsunuz düşüş devam ediyor. Nereye kadar düşüş devam edecek? Ne şartlar altında Bitcoin'in dönme ihtimali var? Hepsini birlikte konuşacağız dostlar. Ee, ondan öncesinde bir haberleri hızlıca paylaşmak istiyorum. Kanala abone olmayan dostlarımız var hala da. Abone olup bildirimleri açarak kanala ve bana destek olabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesi için videonun altına yorum olarak fikirlerinizi paylaşırsanız sevinirim dostlar. Ayrıca yarın yirmi bir sıfır sıfırda yapacağımız yayın öncesinde bu videonun altına bakılmasını istediğiniz paritelerin ismini yazmanız yeterli olacaktır diyerekten daha fazla lafı uzatmıyorum. Hemen önce temel, ardından teknik analizde Bitcoin'i değerlendirelim. Şimdi Brezilya Merkez Bankası inovasyon mücadelesini ilerlemek için dokuz tane parite seçecekti. Bunlardan bir tanesi A V oldu dostlar. A V Brezilya'nın dijital inovasyon mücadelesini ilerlemek için seçilen dokuz projeden biri oldu. A V fiyat etkisi olacak mıdır? İlerleyen dönemlerde tabii ki de olacaklar, olacaktır ama Bitcoin şu anki düşüş senaryosu içerisinde A V'den de e, pozitif bir ayrışma beklemiyorum. Onun harici İsviçre Rus kripto para birimi varlıklarını dondurmayı planlıyor. Şu an e, kripto varlıkları üzerinde Hillary Clinton ve e, A B D'den S E C Başkanı Powell'ın neredeyse birlikte yürüttükleri bu karalama, Rusya üzerindeki yaptırımlar kripto tarafına da yansımaya başladı. Ve bu yansımaların etkisi de piyasaya kırmızı mumlar olarak gözüküyor. Şimdi e, ufak bir eleştiri yapacağım. Belli kanallarda ve bu kanallar ciddi takipçileri olan kanallar çıkıp da Ruslar Bitcoin falan almıyor. İşte bunu söyleyenler sizi dolandırıyor, kandırıyor, boş safsata okuyor. Bu işten bilmeyen adamlar diyorlar ya. Ya çok merak ediyorum, bu adamlar bu takipçileri nasıl edindi ya? Bu adamların bu takipçilere erişip bu kadar büyük izlenmelere nasıl geldi ya? Bu piyasanın temel analizini bu kadar yapamazken, yapamazken. Madem Ruslar almadı, neden Ruslara yapılan her yaptırımdan sonra kriptoda düşüşler devam ediyor? Hadi onu geçtim. Hillary Clinton, Powell, Biden, Avrupa Birliği neden kriptoları Rusya'ya kısıtlamak istiyor? Sadece Rusya'ya ama sana bana değil bak, Rusya'ya. Sence? Ya bırakın şu YouTube kanallarında dostlarımı kandırmayı, arkadaşlarımı kandırmayı, insanlara boş meselelerle meşgul etmeyi. Birazcık gündemi doğru değerlendirin. Ee, buradan beni izlediğinizi biliyorum birçoğunuzun, çünkü trollerinizi salıyorsunuz üstüme. Tekrar tekrar söylüyorum. Allah aşkına birazcık Sağlam ya, sağlam, düzgün temel analizle karşımıza çıkın da insanlar da birazcık rahat nefes alsın. Ağzımız bir olsun. En azından ağzımız bir olsun. Neyse, daha fazla uzatmayacağım. Ee, şimdi İsviçre'den sonra, e, Güney Kore'den sonra İsviçre'nin de böyle bir adım atmış olması kriptoda şöyle bir söylemi de çıkardı ortaya. Hani merkeziyetsizdi? Hani başkaları tarafından durdurulamazdı? Evet, durdurulamaz. I P adresleri değiştirildiği sürece işlemlerin devam etmesi oldukça mümkün. Ama ne konuda durdurulabilir? İsviçre'ye ait borsaların kapatılması durdurulabilir. Bu da borsaların işine gelmez. Nasıl Güney Kore mentionlı borsalar artık Ruslarla çalışmıyor. Rusların hesaplarını dondurdu. Aynı şekilde İsviçre'de bu hamleyi attı. Bakalım ilerleyen dönemde başka hangi adımlar gelecek? Bambaşka bir haberle geleceğim. Hadi ben bilmiyorum. Hadi ben analizlerimi, e, temel analizlerimi yanlış yapıyorum. Koskoca Coinbase'in C E O'su diyor ki sıradan Rusların ruble, çö-, e, ruble çökerken kriptoya yaşam çizgisi olarak kullandığını söyledi. Aynı şeyi biz de söylemedik mi? Bu kadar afillisini söylemedik. Biz afilli cümle <laughs> kurmadık. Afilli cümle kurunca çünkü gerçekçi olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Afilli cümle gerçeğin dışı oluyor. Biraz daha böyle şaşalandırılmış hali oluyor. Ben olabildiği kadar öz ve net olmaya çalışıyorum size. Başından beri anlattığım şeyi Coinbase'in C E O'su söylemiş. Demiş ki Ruslar kendi paraları çökerken kriptoyu yaşam çizgisi olarak kullandı. Kriptoya sığındı. Değil mi? Ya biz daha savaşın çıktığı gün bunu söyledik. Başkaları da işte yirmi bin otuz bin aboneyle dedi ki inanmayın, yok öyle şey, bilmem ne bilmem ne. Sonra, e, sizler gelip beni sıkıştırdınız. Abi işte tahminlerin gerçekmiş gibi anlatıyorsun, sana inanıyoruz. Sonra başkası seni yalanlıyor. Dostlar üç beş kişinin beni yalanlaması, e, benim söylediğimin doğru olmadığı anlamına gelmiyor. Ben olabildiği kadar saf yayın yapmaya çalışıyorum. Benim söylediklerim de bir müddet sonra gördüğünüz gibi, e, başka büyük adamlar tarafından da onaylanıyor. Bugüne kadar da hep böyle oldu. Geçmişe dönüp bakarsanız. Ee, onun harici başka ne haberimiz vardı? Bir de şurada bir haberimiz var. Balinalar on bir bin B T C hareket ettirdi. Bitcoin kırk bin altına çökerken balinalar alımına devam ediyor dostlar. on bir bin Bitcoin hareket ettirmişler. Ee, şimdi piyasada biraz panik de var. Acaba satmak için mi hareket ettiriyorlar, almak için mi diye. Ben size söyleyeyim, e, saklamak için hareket ettiriyorlar. Kesinlikle satmak gibi bir durum şu an için söz konusu değil. Neyi bekliyoruz? Faiz kararını. Neyi bekliyoruz? on altıyı. on altı Mart. on altı Mart'a kadar bu şekilde Bitcoin üzerinde bir konsolidasyon süreci olması olası bir durum. Şu an günlükte Bitcoin'i görüyorsunuz. Biraz da teknik analizimizi yapalım hemen.
Şunu da bir kaldırayım. Şimdi teknik analize göre Fibonacci otuz sekiz iki bölgesi olan otuz sekiz bin beş yüz kırk sekize yapıştık kaldık. Yaklaşık e, dün ve bugün bunun altına kıramadık iki gündür. Bitcoin üzerinde düşüş hala daha düşüş sinyalleri devam ediyor. Haftalıkta dönüşüm sinyali olduğu için panik yapmıyorum, sıkıntı yapmıyorum. Pazar gecesi belki biraz daha strese girebilirim. E, durumun gidişatına göre içeri giren hacmi gördükten sonra hafta sonundan sonra. E, şu an hafta sonu olduğu için biliyorsunuz ki diğer borsalar kapalı ve o borsalardan işlem hacmi yaratmak için kripto borsalara gelen yatırımcılar var. Onların gelişleri de dört saatlikteki paritelerde ya da bir saatlikte paritelerde volatil hareketler oluşmasını sağlardı normalde. Bu hafta öyle bir şey de yok. Yani bu hafta olabildiği kadar yatay bir gidişat var. Gördüğünüz gibi herkes piyasanın nereye gideceğini bekler duruma geldi. Piyasanın nereye gideceğini benim gördüğüm kadarıyla hem temel hem teknik analizde benim gördüğüm kadarıyla Rus kullanıcılara kripto üzerinde yaptırımları daha da sertleştirmeyi başarırlarsa, özellikle Binance, Coinbase gibi büyük borsaların da yaptırımları söz konusu olursa kripto üzerinde çok rahat bir kere daha otuz üç bin üç yüz kırk kapısı açılır. Onun harici beklenti ayın on altısına kadar piyasayı konsolidasyon halinde birazcık yan, yatay götürüp arada bir kırk bin dört yüz yetmiş üç, kırk bir bin, kırk iki bin bantları denenip daha sonradan da ayın on altısı ve hatta on dördünde başlayacak düşüşle birlikte on dördü gibi düşüş bekliyorum. Neden? Faiz kararı gelecek. Ee, belki de o faiz kararını erken aslında fiyatladık ama yine de orada da bir silkeleme operasyonu geleceğine inanıyorum ben. Her zaman böyle olmuştur. Ayın on dördü ve on altısı arasında belli bir geri çekilmeyi tekrar yaşayıp yaşatıp bize otuz beş bin dolarlara ya da otuz altı bin beş yüzdeki ara destek bölgesine kadar sirkeleyip ardından kırk sekiz ve elli iki bin bandına doğru yükselmeye başlayan bir Bitcoin görme ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum. Bunları yarın yirmi beş sıfır yayınında da konuşacağız. Gece üçe çeyrek kala kapanış yayını da yapacağız. Orada da konuşacağız. Uzun uzun hepsini tartışacağız dostlar ve altcoin'lerinize bakacağız. Dünkü yayında vermiş olduğumuz altcoin'lerin ikinci alım konumları birçoğunda hala da tam gelmiş değil. Birinci alım konumları geldi. otuz sekiz iki iki kırk sekiz yirmi üç mana için söylemiştik. An itibariyle iki elli üç sıfır sekizde oturan bir mana var. Aldıysanız kar ettiniz. Ama sıfır iki otuz altı gelmedi. iki otuz yedi elli üçe bir geri çekilme gelmedi. Bu geri çekilmenin de ilerleyen dönemlerde oluşma ihtimali az önce Bitcoin'de saydığım etkenlerden dolayı var. Aynı durum Dogecoin için de geçerli mesela. O kadar büyük aşağıya çakılışı gelmedi. otuz sekiz iki ilk alım noktası bile gelmedi. Shiba'da desek ikinci alım konumu gelmedi. otuz sekiz iki yirmi üç yetmişten alım yapıldı. yirmi dört onda duruyoruz. yirmi iki elli dört son çare. Matic tarafında sıfır iki otuz altı yine gelmedi. otuz sekiz iki. Zaten Matic tarafında şöyle bir şey söylemiştim. Matic bugüne kadar yükselen kanal yapısını hiç bozmadı. Burada ufak bir iğneler attı ama daha sonra kapanışlarını gene yükselen trend üzerinde yaptı. Matic de yine yükselen trendin tam son sınırından döndü. bir dört yüz kırk dört, bir dört yüz elli civarlarından döndü. Maker tarafına bakalım. M K R'de otuz sekiz iki bile denenmedi. Oradan geri dönüş geldi. Ethereum tarafında da gördüğünüz gibi otuz sekiz ikiden dün döndük. Bugün iki bin beş yüz seksen bir dolardan birinci alım konumundan alan dostlarımız iki bin altı yüz kırk dolardan kârda olması lazım şimdiden. Alım konumlarını takip edin. Kanalı takip edin. Abone olup bildirimleri açın ve videoların altına yorum atmayı unutmayın dostlar. Bir de elinizdeymişken beğen butonuna basarsanız beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Birçok altcoin incelemek isterdim ama kısa bir video çektik burada. Ee, yarın akşam kendi saatimizde bütün altcoin'leri inceleyeceğiz. Saat on dokuz otuz Discord soru cevap etkinliği ve hemen ardından yirmi bir sıfır sıfır YouTube canlı yayında birlikte olacağız dostlar. Güzel bir hafta sonu geçirirsiniz inşallah. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.